Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey Kalkan. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle Story Mode oynayacağız. Bunda da bayağı şeyler varmış. Şehrin hikayeleri, inek araba ve büyük UFO, bayram, Cadılar Bayramı ve Noel. Bunların birçoğunu bugün tamamlamaya çalışacağım. Arkadaşlar, bu arada benimle video çekip oyun oynamak isteyenler için hemen önceki videoma, bir önceki videoma yani yorum atabilirsiniz. Bu gece 12'ye kadar süreniz var. Neyse, şehrin hikayelerine girelim. Çılgın yarış. Hemen girelim arkadaşlar. Hepsini bu arada 3 yıldız tamamlamaya çalışacağım. Devam edelim. Seviye yükleniyormuş. Atlayalım. He, bunda 35 tane şunlardan ezeceğiz. Başlasın. Gitmek diyor. Sağlığı kaybetmemek için kutulardan kaçın. Ya sağlığımızı niye kaybedelim? Evet, hiç yok ki. Evet, aldım. Bunu da aldım. Arkadaşlar, kutu. Şurada iki tane vardı, ezemedim hiçbirini. Beni direkt bu tarafa sürüklediler. Arkadaşlar, şimdi şunu bir ezebilirsem. Allah! Bunu da ezdim de yavaşladım. Tık. Tık. Zınk. Bu da öldü. Bunu da ezdim. Şimdi şu son ikisini de ezeceğim. Sizin araba üstünüze doğru gelse kaçmaz mısınız? Bunlar kaçmıyor. Tamı tamına 36 tane var şunlarda. Pardon, 35 tane. Beni yavaşlattı bak. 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 Şu ikisini ezebilirsem mükemmel olur. Bunu da böyle. Arkadaşlar, bu arada 600 abone olduk. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdiki hedefimiz 700. Yani tek hedefim o değil. Şimdi. Ki Allah, çarpacaktım. Geliyorum arkadaşlar. Şunu ezdim. Bu tarafa geçtim. Bunu da ezdim. Arkadaşlar, bu arada 2 dakikamız varmış. 2 dakikada şunların hepsini ezmem gerekiyor. Ve ezemezsem bir daha yeniden başlamam gerekecek. Ve bir dakikamız kaldı. Tık. Hayır. Of, nasıl sıyırdım ama. 34. Şunu da ezdim mi 35 ve bitiyor. Dark Riddle çıldırıyor. Bunu da atlıyoruz. Zafer. Bir hediye aldınız. 30 tane elma. Acaba elma ne işimize yarıyor? Bilmiyorum.
Evet, Dark Riddle'ın odası buz tutuyor. Elektrik kablo. Ha, buzlandıracağız. Komşunun topraklarına giderken. Gittik. Açsana kapıları. Bir komşunun tavan arasında nepers. Nepers ne? Ha, şey olması lazım. Tamam. Biliyorum. Şey arkadaşlar. Adı neydi? Heh, bu. İşte bu. Elektrik panellerinin tellerini kesin. Çok güzel. Demin görmüştük. Bayağı uzun bir süredir Dark Riddle oynadığım için artık bunların hepsinin yerini ezbere biliyorum arkadaşlar. Kestim. Buzdolabını açın diyor. Evet. Şov şimdi başlıyor arkadaşlar. Allah. Açılmıyor. Eve koş. Al bu malzemen de senin olsun. Koşuyorum arkadaşlar. Koştum. Geldi. Gözleri açıldı. Koştu. Allah, buzdolabına girdi. Dark Riddle dondu. <laughs> 3 yıldız. Dark Riddle. Arkadaşlar, bu oyun benim hoşuma gitti açıkçası. Ve gayet de güzel bir oyun. Komşunun bölgesine gir diyor. Oğlum, ben buraya nasıl gireyim? Girdim. Komşunun arka bahçesine gir diyor. Gideyim. Biz ona Dark Riddle amca diyoruz ya. Allah amca orada, amca orada, amca orada. 4 dakikamız var zaten bu görevi yap. Eve gir, eve gir, eve gir. Eve gir. Git eve gir. Bunu aldık. Bir şey yok, bir şey yok. Amcam bir şey yok ya. Devam et ya. Bu Dark Riddle galiba kör arkadaş. Robot gitmiş, bu yani. Dürbünle mi bakayım? Dürbün. He, doğru ya. Bunda bu vardı. Allah. Allah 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 Allah.
Tıkladım. Evet, Dark Riddle'ın zaten uzaylı olduğunu biliyoruz. İki tane Dark Riddle var. Doğru ya. Biz onu nereden gördük peki? Biz onu kamera odası. Disk var. Komşunun gözlem odasındaki diski. Evet. Komşunun oraya nasıl gireceğiz biliyor musunuz? Tık. Süper zeka. Aa, kedicik. Gel bir seveyim seni. Aa, ne tatlısın sen. Evet, gidelim. Tamam. Çok tatlı ya. Sen niye Dark Riddle'ın evindesin? Dark Riddle'dan kolay bir şekilde kurtulacağımı biliyorum. Disk burada. Aldım. Evinizin yakınındaki TV halkını bulun. Kilitli. Burası da kilitli. O zaman deminki yerden çıkacağız mecburi. Disk halkı ne ya? Halkı mı bulacağız galiba? Aşağıdaydı değil mi orası? Evet. Buradan mıydı? Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Nasıl çıkacağız böyle? Tamam. Tamam, tamam, tamam. Hiç sıkıntı yok. O mu TV halkı? Evet. Dur bir shop'a mı gitsek ya? Bay Kao. Kao ne yapıyor? Dostum. Satıyor mu eşya? Bir kere de bir şey sat be. Lira istedik vermedi. Nerede oğlum? Ne yapacağım? TV halkı işte. Ha, buraya geleceğiz. Tamam, vereceğim. Ha, buraya diski mi koyacağız? Ah. Evet, haberleri izleyelim. Breaking News. Yeni haber. Who is my neighbor? <laughs> Deliye döndü arkadaşlar. Alev atıyor. Zafer aldık. Elmalar acaba ne işimize yarıyor? Evet, şimdi geldi. Bize birkaç tane kargo bıraktı. Ve şimdi ne yapıyor? Kaçacak. Biz de kargoları gördük. Yani bir kargocu olmadığımız kalmıştı. Paketi Bay Brancy'ye teslim et. Bu değil mi? Evet. Arkadaşlar üstündeki Mary değil mi? From to. Brancy amca kargonu getirdim. Buyur. Paketi Kao'ya teslim et. Aa, şeye götüreceğiz. Bu da Kao amcanın paketi.
Bir dakika ya. Şimdi bunu Mary göndermiş gibi yapıp şeye mi yapacak? Kao'ya mı? Neyse tamam görürüz. Al Kao amca, bu da senin paketin. Allah! Yüzüne yapıştı. Peter'ın paketini al. Nerede Peter'ın paketi? Peter'dan mı alacağız? Büyük ihtimal. Peter ne yapıyor? Sen var ya ileride bizim başımıza neler açıyordun. Evin bile değişiyor. Senin eski evin değil mi bu? Çok özlemişim ya buraları. Oğlum ben o paketi nasıl alacağım senden? Kutun yok mu? Kutu ver onunla alayım. Heh aldım. Agatha'nın paketini al. Tamam. Agatha teyze. Hepsinin evi değişmiş. Doğru, biz bayağı ileriki sürümleri oynadık çünkü. Ama hala kedici. Mary'nin paketini almak diyor. Mary nerede? Şu tarafta. Mary kurtulmuşsun. Ne yapıyorsun lan? Ne diyorsun ya? Neyse hadi. 3 paket banyosu paketi atın. Banyosunu atacağız. Oo. Duş alıyor arkadaşlar. Evet geliyorum. Sana hediyelerim var. Bu sana. Bu da sana. Dın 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 dın. Paketler açıldı. Selamun aleyküm. Biraz da sen yaşat. Yaşa şunları. Elmayla neleri alıyoruz acaba? Devam etmek için tıklayalım. Bay Brancy. Dark Riddle'dan mesaj var. Ne diyor? Çarkıfelek döndürmeye hazırmış. Oo, burası tren şeyi. Polis amca. <laughs> Peter. Mary. Bay Kao. Ondan sonra Dark Riddle. He, hepsine ne yapacağız ki? Bay Brancy'ye su topu atın. Komşulardan birisini kızdırdın. Yani hepsini kırdı. Hepsine su topu atacağım. Dark Riddle nerede? Kafasında kafasına atacağım onu. Polis amca. Tutuklamazsın değil mi beni? İnşallah. Kızdı. Peter sen de. Bay Kao. Kao amca bana bir daha ürün satarsın değil mi? Heh, Dark Riddle gel gel. Delirdi, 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 delirdi.
Uf, o da vurdu. Mary, sana da bir tane daha. Bitti. Şş, Dark Riddle. Riddle. Şunu da bir tutsana. <laughs> Ne oldu Riddle? Delirdi. Arkadaşlar, bugün Dark Riddle delirtiyoruz. Evet, ne çıkıyor? Ne çıkıyor? İrlanda. Bu ne ya? Dark Riddle'a bunu mu yakıştıracağız ya? Yani tamam, sevmiyoruz sevmiyoruz da amcayı. Evet, ne yapacağız şimdi? İneği mi besleyeyim? Tamam, besleyeyim. Aa, bunlardan alacağız yemleri. Mary, sen de ineğin yeminin ne işi var ya? O lollipop var ya. Ah Mary. Şimdi Peter'a mı vereceğiz? Yo. Peter'a niye veriyorum ya? Ah. Ah. Peter, şunu bana ver. Bunu da Bay Brancy. Brancy amca. Dede. Dedem, ne yapıyorsun ya? Brancy dedem. Dedem benim ya. İnek bir demet saman beslemek için bırakıldı mı? Buradan atabilir miyim? Oo! Bu mu? Ne oluyor şimdi? Dark Riddle'a büyük ihtimal büyük bir troll gelecek. Ne oluyor oğlum? <coughs> Bunu yapmak zorunda mıyım? Neyi alsam? Bir dakika lan, bunlar şey alabiliyor mu? Vallahi alabiliyor. 2 dakikamız var. Şimdi bekle arkada. Bütün köylüyü onun yanına, Dark Riddle'ın yanına götüreceğim. Bütün herkes onun rezilliğini izlesin. Polis amca, sen de geleceksin. Polis amca bize kızar. Kao gelsin, Kao. Gelebilecek mi amca? Kao'yu bile götüremiyoruz. Neyse, tamam. Mary, sen gel. Seninle az mı uğraştık? Şimdi sen geliyorsun ben.
Sen de git. <laughs> Oğlum çok iyi. Ya ben bu silahı bırakmak istemiyorum ya. Ben bu silahı satın alacağım bu arada. Bir şekilde bir yolunu bulacağım. Bu silahı satın alacağım. Sen de burada dur. Agatha teyzem gel. Başka da kimse kalmayacak zaten şehirde. Kedilerin de gelsin mi? Agatha'yı da nasıl götürüyoruz? Teyzem seni fırlatmayacağım ya da fırlatacağım. Şimdi gidiyoruz. Evet. Köy ahalisi. Şimdi iyi izleyin. Getiriyorum. Evet, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ya bu ne ya? Oğlum. <coughs> Polis amca sen de görmek istersen buyur da ya. Öf, ne çok kötü kokuyor. Ya oğlum. Ah. Evet, bütün köy izlesin şimdi. Ya Allah. Bum. Ne oldu? Bay bay. Şimdi arkadaşlar bir iki tane daha görev tamamlayabileceğimize güveniyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tane daha görev yapabilirim. Allah, bir şey getirmiş. Evet. Ne getirdi acaba? H yazmış arkadaşlar oraya. Helikopter inişi. Sen gülüyorsun gülüyorsun. Nasıl mahvedeceğiz ki? Traktörü çalmak diyor. Tamam, traktörü çalacağız. Kontak anahtarını bulun. Bulalım. Ama ondan önce bir şeye bakmak istiyorum. Hemen hızlı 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 hızlı. Var ya, şu an onu bulabilirsem mükemmel olur. Orada. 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 Ver şunu. Tamam. Gidebiliriz arkadaşlar. Gidiyoruz. Gravity Gun'ı niye aldım diyorsanız arkadaşlar, şimdi bizim işimize yarayacak. Dark Riddle'ı gördük ya, ta şehrin dışına fırlatacağız mesela.
Burada mı? Yok, değil. Peki ya burada olabilir mi? Burada da değil. Burada mı? Hayır. Üst katta o zaman. Şu tarafa bakayım. Burada yok. Burada mı? Hayır. Ne yapıyorsun kedicik? Bunu tutulmuyor. Neyse. Büyük ihtimal şu odada. Evet, burada. Arabayı çalıştırmayı deneyelim de ben ilk başta bir Dark Riddle'a bir şey deneyeceğim. Riddle amca! Riddle amca! Riddle amca nerede ya? Şşş. Yine görmedim. Dark Riddle'ı baga soktuk. Bir benzin bidonu bulun. Şurada mı acaba? Olabilir. Ya gel gel başımın belası. Sanki beni bulabilecek de yani. Beni tutabilecek de. Heh, burada. Bug'da mı? <laughs> Dark Riddle amca ne yapıyorsun ya? <laughs> Al. Geliyoruz. Yine planını mahvettik. Evet. <laughs> Gülen yüz. Güzel oldu. Hmm. Ne oldu Riddle? Kendin bug'a girdin kardeşim. Benlik bir sıkıntı yok. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.